Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu şekildeki tablolara sıklık tablosu denir. Veriler sayılar ile gösterilir. Diğer tablolar ile karıştırmamak için sıklık kelimesinin ilk harfi ile sayı kelimesinin ilk harfinin aynı olduğundan hareket ile aklınızda tutabilirsiniz. Bu sıklık tablosunda bir çiftlikte bulunan hayvan sayıları verilmiştir. Şimdi bu tabloya göre verilen sürede soruların cevaplarını bulmaya çalışalım. Yan tarafımda gördüğünüz tablo bir çetele tablosudur. Çetele tablosunda veriler gösterilirken çizgilerden yararlanılır. Çizgiler her beş sayısını tamamlarken yatay bir çizgiyle bağlanarak gösterilir. Bu şekilde saymak daha kolay olur. Çetele tablosunu diğer tablolar ile karıştırmamak için Ç harfi ile bağdaştırarak aklımızda tutabiliriz. Çetele ve çizgi kelimeleri Ç harfi ile başlar. Yan tarafımdaki çetele tablosunda bir sınıfta en çok sevilen meyveler ile ilgili veriler paylaşılmıştır. Şimdi beraber bu tabloya göre soruların cevabını bulmaya çalışalım.
Yan tarafımda gördüğünüz grafik bir nesne grafiğidir. Nesne grafiğinde veriler yerine günlük hayattan varlıkların resimleri kullanılır. Bu grafikte çocukların kalem sayıları ile ilgili bilgiler görülmektedir. Dikkat etmeniz gereken durum ise mutlaka notu okuyarak sayıları doğru tespit etmektir. Şimdi beraber bu grafiğe göre verilen sürede soruların cevabını bulmaya çalışalım. Yan tarafımda gördüğünüz grafik bir şekil grafiğidir. Şekil grafiği şekillerle verilerin sayısını belirtmektedir. Bu grafik, Mayıs ayı boyunca satılan boyaların müşterilerce tercih edilme sayıları ile ilgili bilgileri gösteriyor. Dikkat etmeniz gereken durum ise mutlaka notu okuyarak sayıları doğru tespit etmektir. Şimdi beraber bu grafiğe göre verilen sürede soruların cevabını bulmaya çalışalım.